Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Maltepe'deyiz. Hafta sonu geldi, bize de gün doğdu artık. Mert Taha ile beraber Mert'cim top oynuyor. Biz de biraz temiz havanın tadını çıkartıyoruz. Size biraz buraları göstermek istedim. Ve biraz da size e, bir şeylerden bahsedeceğim ama onun için böyle bir e, yer bulup oturup ondan sonra konuşmak istiyorum. O yüzden şimdi böyle birazcık ortamı falan göstereyim. Ondan sonra da söyleyeceklerim var. Yani arkadaşlar, yaz geliyor. Her yaz öncesi yaptığımız standart bir şey var biz bayanlar olarak. Diyet. Ben şimdi bir haftadır yediğim içtiğim şeylere dikkat ediyorum. Neler yiyorum, neler içiyorum, bunları sizlerle paylaşacağım. Hem yürüyorum hem konuşuyorum. Çünkü oturacak bir yer arıyorum daha rahat anlatabilmek için. Sabah ne yiyorum, çalışıyorum. Diyet listeme tam olarak uyabiliyorum o yüzden. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir yer buldum. Ve size almış olduğum yeni kararlardan bahsetmek istiyorum. Böyle karanlık oluyor değil mi? Böyle daha iyi, evet. Evet arkadaşlar, aldığım kararlar şöyle. Diyete başlıyorum. <laughs> Şaşırdınız mı? Hayır, şaşırmadınız. Ama bu sefer çok sıkı bir diyete başladım. Çünkü bu e, son bir haftadır diyet yapıyorum zaten. Ve şurada bir yere bırakacağım. Ekranın sağ tarafında bir yere bırakacağım. Başlangıç kilomu. Şu an bir kilo vermiş durumdayım. Tabii ki kilo değildir. Tabii ki ödemdir. Tabii ki sudur. Bunların hepsini biliyorum. Ama en azından bu benim için bir başlangıçtı. Hoş oldu. Ee, diyet listemi de paylaşmak istiyorum sizinle. Hangi saatte neler yediğimi.
Onun haricinde beni zorlayan bazı e, zamanlar oluyor. Tatlı krizleri gibi, e, uzun süre hani aç kalma durumlarında önlem olarak neler alıyorum gibi. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. İlk önce sabah kahvaltımdan bahsedeyim. Sabah kahvaltısı benim için çok büyük bir sorun olmuyor açıkçası. Şöyle olmuyor. Ben zaten sabahları erken kalkıyorum çalıştığım için böyle aman aman aç uyanmıyorum. O yüzden sabahları normal standart bir haşlanmış yumurta, bol yeşillik, domates, salatalık, beyaz peynir, belki ceviz olabilir. Sınırsız çay, şekersiz olmak şartıyla ki ben zaten şekerli içmiyorum bu tarz ürünleri. Bu şekilde kahvaltımı atlatıyorum. Çok da keyif alıyorum. Uzun süre zaten tok tutuyor beni yapmış olduğum kahvaltı. Onun sonrasında <laughs> bizimkilere bakıyorum. Size bir göstereyim ya. Bir saniye. Görüyor musunuz? <laughs> Arkadaşlar ya. Gül, gelin gülmeyin de ne yapın orada. Gemisi şey tarlası yanmış köylü gibi oturuyor. <laughs> Ay çok komikler. Evet. Sonrasında kuşluk mu deniliyor ya? Sabah kahvaltısıyla öğlen arasında. Diyorlar ki işte on badem, iki ceviz, on fındık tarzı bir şeyler yiyebilirsiniz. Ben iki adet form bisküviler oluyor ya, ben sunta diyorum onlara böyle. Ama tadını da beğeniyorum yani. Ee, öyle iki tane bisküvi ya da iki tane küçük gene şu boylarda galeta olmak şartıyla galeta yiyorum. Yanında yeşil çay içebiliyorum. Normal çay da içebiliyorum. Ve ben bir Türk kahvesi de sevdiğim için her sabah fix benim bir Türk kahvem de oluyor. Bunu sabah dokuz sularında içiyorum ama yanında herhangi bir şey yemiyorum. Öğlen yemek saatim de değişmiyor iş yerinde olduğum için. Öğlenleri de az çorba, bol e, yeşillikli salata, sebze yemeği. Her gün zaten et türevi bir şey alıyor. Tavuk eti, balık ya da işte normal kırmızı et gibi. E, et tüketiyorum. E, ikindine doğru tabii ki daha çok acıkıyorum. Çünkü hani öğlen de ekmek falan tüketmiyorum ben. Yani ekmeği sevmiyorum çok fazla. Ekmeği ben ne zamanlarda arıyorum? Sabah kahvaltılarında ekmek arıyorum. Bir de akşam böyle sulu yemek falan olursa o zaman ekmek arıyorum. Onun haricinde pek fazla ekmek arayışına girmiyorum. Ee, ikindi öğünümde de e, bir adet küçük elmayı yoğurdumun içine doğru içinde tarçın atıp o şekilde geçiştiriyorum. Aslında bir uzunca süre tok da tutuyor. Yani bir sorun yaşamıyorum. Çok fazla acıkmıyorum. Ama gel gelelim ki akşam öğünleri beni en çok zorlayan öğünler. Çünkü açlık sürem biraz daha fazla uzun oluyor. Çünkü yoğurt ve elmanın belirli bir miktar tutma süresi var. Onun haricinde eve gelip bir de evde yemek yoksa eğer yemek yapıp yemek yemek e, süresi de biraz fazla olduğu için çok daha fazla süre acıkıyorum. E, akşamları yapmaya çalıştığım şey çorba ve bol bol su. Zaten gün içinde de bol bol su içmeye çalışıyorum ki ben su içmeyi gerçekten sevmiyorum arkadaşlar. Yani Ramazan ayında niyetliyken bile bir bardak su içip yemek yiyorum. Yani çok fazla suyu sevemiyorum maalesef.
Mertçi, ne oldu annem? Ne oldu kuşu?
Babasını kızdı.
Babana mı kızdı? Neden? Niye kızdın?
Sen, sen bastı abi. Sen babama.
Hmm.
Evet.
Ama babalara kızılmaz ki öyle.
Kızı.
Sarılıp barışın bari. Hı? Hayır mı? Hayır. Gel beraber konuşalım. Diyoruz ki biz akşam ne yemek yiyoruz? Çorba içiyor muyuz akşamları? Aa mı? Yemek de mi yemiyoruz? Biz akşamları yemek yiyor muyuz Mert Taha?
Yirmi.
Yemiyoruz. Sabah kahvaltı ediyor muyuz Mert Taha? Aa. Öğlen yemek yiyor muyuz? Ne yiyoruz biz?
Patates.
Patates. Bir de çorba. Başka?
Yeşil.
Bir de su. Başka?
Ketçap.
Bir de top. <laughs> İçkağıtçı seni. Şaka mı yaptın? Şaka yapmadın mı?
Bir sıfır.
Biz top mu yiyoruz?
Evet, seviyoruz.
Anladım. Tamam, sen koş babanın yanına, ben birazdan geliyorum, tamam mı? Ne yiyeceğimize karar verin siz. Evet, akşamleyin ne yediğimizden bahsedeyim. Çorba içiyorum. Yine bir kase kadar çorba içiyorum. Onun haricinde eğer evde sebze yemeği varsa sebze yemeğinden yiyorum. Yaklaşık böyle beş altı susuz kısmından yemek kaşığı, sekiz yemek kaşığı ya da beş altı yemek kaşığı kadar e, sebze yemeği yiyorum.
Bir de elma. Bir de bir de ağaç yiyoruz.
Bir de ağaç yiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar yoğurt yiyorum. Yine yoğurt tüketiyorum. Bir ekmek, bir ekmek, <laughs> bir dilim ekmek yiyorum.
Şimdi muz yiyoruz.
Eğer et tavuk tarzı bir şey yaptıysam zaten sebze yemeği yapmıyorum.
Şimdi muz yiyoruz. Muz da yiyoruz.
Et tavuk yiyorum.
Muz da yiyoruz.
Muz da yiyoruz, evet. Sonra akşamları yatmadan önce bir bardak süt içiyorum arkadaşlar.
Bir de domates yiyoruz. Bir de bir de domates de.
Domates de yiyoruz. Salata yapınca içinde domates koyup domates de yiyoruz.
Avuç da.
Havuç da yiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar gel gelelim tatlı krizlerimize.
Bir de muz da yiyoruz.
Günün öyle zamanları oluyor ki durup dururken gecenin bir yarısı canım tatlı isteyebiliyor.
Bir de muz yiyoruz. Bir de muz da yiyoruz.
Boğazımdan geçmeden önce o tatlı, çikolata olabilir, pasta olabilir, puding olabilir, her neyse o an canımın istediği şey. Onu düşünüyorum. Diyorum ki bu yediğim şey beni mutlu edecek mi gerçekten?
Bir de bir de bir de bir de bir de telefon yiyoruz.
Eğer beni gerçekten mutlu edebileceğine kendi kendime inandırıyorsam evet onu yiyorum. Hiçbir şey. Evet oğlum. Ertesi gün yemeyerek veya sonraki gün bir şeylerden kısarak bunu telafi edebilirim.
Telefon yiyoruz. Telefon yiyoruz.
Evet anne.
Telefon yiyoruz.
Telefon yeriz.
Evet.
Telefonla konuşabiliriz.
Evet, telefon yiyoruz.
Ha.
O yüzden kendime bu tarz sınırlamalar getirmiyorum. Ama yedikten sonra sormuyorum ben bazı soruları. Hayatıma da böyle devam ediyorum. Bir yerden sonra hayatımda bazı radikal kararlar aldım.
Sen de mi?
Bu kararlarla alakalı da konuşacağım sizlerle. Ama o başka bir videonun konusu. Ee, yemek, e, böyle yemek istediğim şeyleri yemeden önce kendime soruyorum.
Damesi ne?
Bu yediğim şey beni mutlu edecek mi? Evet, edecekse hiç acımıyorum, yiyorum.
Baba damesi ne?
Ama tabii ki sonrasında daha dikkat ediyorum birkaç gün ben. Ama eğer mutlu etmeyecekse yemiyorum. Gidiyorum onun yerine su içiyorum. Gözümü kapatıyorum, diyorum ki yedim. Evet yedim, şu anda yedim. Mutlu muyum? Değilim. Deyip kendime böyle telkinler vererek hayatıma devam edebiliyorum. O yüzden e, insanların en büyük sorunu şu oluyor. Yedikten sonra duyulan pişmanlık. Ama ben yemeden önce kendime yedin, mutlu musun, yesen nasıl hissedersin, yemesen nasıl olur diye sorular sorduğum için bu pişmanlığım ya da pişman olmama durumunu yemenin öncesinde yaşamış oluyorum.
Üçüncü bir adam.
O yüzden yedikten sonra kendime e, eleştirmiyorum.
Babusu. Baba. Babu.
Canım istedi ve yedim diyorum ve o anı unutuyorum ve geçip gidiyorum, bu kadar.
Baba. Babusu. Baba. Babusu.
Ama öbür türlü olsa kendime işkence haline getireceğim ve hiçbir zaman diyetime devam etmek istemeyeceğim.
Baba. Babusu. Baba. Babusu.
Aslında bizim yapmak istediğimiz şey diyet de değil.
Babusu. Babu.
Diyet yapmak istemiyorum aslında ben. Ben sağlıklı beslenmek istiyorum ve bunu hayatıma oturtmaya çalışıyorum. Aslında yani diyette yediğiniz ürünlerin diyet dışında yediğiniz ürünlerden pek de bir farkı yok. Sadece yağ oranı ve karbonhidrat oranı değişiyor.
Damesi ne? Dame.
Tercihlerimizi daha sağlıklı yönde yapma olayımız değişiyor. O yüzden ben daha çok yediklerimize dikkat ediyorum. Değil mi Mertciğim? Evet. Ömer Taha da bana destek oluyor. Mesela eve biz çok fazla çikolata almıyoruz değil mi Mertciğim? Hı hı, almıyoruz. Çünkü alırsak yiyoruz değil mi? <laughs> İşte e, biz şimdi
Sonra da karşılıyor.
sonra da kaşınıyoruz çünkü alerji oluyoruz değil mi Mertciğim?
Evet.
Evet, o yüzden çok fazla çikolata yemek istemiyoruz biz. Çünkü kaşınıyoruz sonra. Değil mi? Doktor amca da bize diyor çok fazla çikolata yemeyin, alerji olursunuz, dişleriniz de çürür diyor değil mi?
Evet. Evet.
Evet. O yüzden biz yediğimiz ve içtiğimiz şeylere dikkat ediyoruz. Siz de dikkat edin bizce. Bu konuşmayı burada kapatmayacağım. Vlogumu sonlandırmıyorum. Devam edeceğim vloguma. O sebeple şu an için görüşürüz diyelim.
Mua.
Öpücüklerimizi de gönderelim. Evet.
Bye bye.
Bay bay. Hadi bakalım bundan sonraki durağımız neresi?
Ne diyorum ya? Şimdi bakayım.
Bakalım belki o da banyo yapar. Bakalım yapacak mı?
Bir tane daha.
Bak o da banyo yapacak. Bak suya girdi, bak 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 suya suya. Bakalım banyo yapacak. Bak bak bak. Bak banyo yaptı, gördün mü? Bak kanatlarını temizliyor.
Neden kendimi
Evet arkadaşlar, fark ettim ki ben bugünkü açtığım vlogun e, kapanış konuşmasını yapmamıştım. Bugün birazcık sizlerle diyetten falan konuşmuştum. Sonra biraz Mert Bugün Mert Ağa'nın birazcık azizliğine uğradım. Böyle biraz hızlı hızlı konuşmak zorunda kaldım. Sonuç olarak diyete başladım arkadaşlar. Bir haftadır yapıyorum. E, yapmadan önceki kilomu bu tarafa bırakacağım. Daha, daha sonrasında da e, güncel kilomu da kameranın bu tarafına bırakıyor olacağım. Oradan görebilirsiniz. E, neler uyguladığımdan birazcık bahsetmiştim. Tatlı krizlerimi önlemek için tabii ki bazı tariflerim de var. İşte hurmalı cevizler gibi. Tabii ki bu her öğün her öğün yiyebileceğimiz tarzda değil ama en azından krize girdiğimizdeki bir çikolatalı pastanın kalorisinin yanında bir e, hurmalı çikolatalı cevizin yani vesairenin bunların pek bir e, kalori anlamında önemi olmuyor. O yüzden bu tarz tarifler de vermek istiyorum. Yani tarif derken oturup hani tatlı tarif şeyleri falan çekmeyi düşünmüyorum ama en azından böyle vloglarımın arasında küçük küçük bir şeyler yaparsam o zaman paylaşmak istiyorum sizlerle. Onun haricinde e, söyleyeceklerim bu kadardı. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi ve lütfen Instagram adresimi de şöyle şuraya bırakacağım. Instagram'dan da beni takip etmeyi lütfen unutmayın. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.